Her olur olmaza açma göğsünü. Çoktan bitti mertliğin mevsimi. Dostundan yersin elinin tersini. Düş de gör kimler dostunmuş. Ayaktayken herkes akraba görünür. Seni görünce kırk parçaya bölünür. Aman ha aman düşme, ilk önce onlar sevinir. Düş de gör kimler dostunmuş. Bacın kardeşin olmaz halini soran. Her günün tipi olur kar ile boran. Bulamazsın birini arkanda duran. Düş de gör kimler dostunmuş. Güvenip sırrını verme dostuna. O da söyler başka bir dostuna. Dağları devirirler vallahi üstüne. Düş de gör kimler dostunmuş.
Araplarda çalışıyor.
Düşersen el kızıdır, feleğini şaşırır. Tutar kulağından dağlardan aşırır. Adana'dan öte boklu kanala düşürür. Düş de gör kimler dostunmuş. Ozan İmam yaradır, derttir. Dokunur haksıza, sözleri serttir. Yabana atmayın ha bunlar senettir. Düş de gör kimler dostunmuş.